Son yıllarda bataryalarla ilgili güzel haberler duyuyoruz. Özellikle sosyal medyada tek şarjla binlerce kilometre gidebilecek araba, tek şarjla günlerce kullanabileceğimiz telefon, tablet, akıllı saat gibi süper pillerin haberlerini duyuyoruz. Özellikle laboratuvarlarda yapılan testlerle ilgili raporlar sürekli paylaşılıyor ve kamuoyunda da fazlasıyla dikkat çekiyor, heyecan uyandırıyor. Ama baktığımızda yıllardır benzer batarya teknolojisini kullanıyoruz ve sahip olduğumuz telefonlar, tabletler, otomobil bataryaları halen daha benzer kapasite içerisinde barındırabiliyor. Peki ne zaman bu haberleri duyurulan bataryalara sahip olacağız? Veya günümüzde kullandığımız bataryalar nasıl bir teknolojiye sahipler? Niye o süper bataryalara erişemiyoruz? Niye bu kadar yavaş gelişiyor bu batarya teknolojisi? Bu videoda size bataryaların genel prensiplerinden, çalışma şeklinden ve gelecekte bizi bekleyebilecek bataryalardan biraz bahsetmeye çalışacağım. Öncesinde kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Bataryaların ilk önce tiplerinden bahsetmek istiyorum. Farklı batarya tasarımları, farklı batarya tipleri var. Paketleme şekilleri var aslında. Temel prensip aynı ama paketleme şekli değişiyor. Örneğin kalem pil olarak da adlandırdığımız şarj edilebilir piller, normal batarya kağıdı diyelim, kağıt demek doğru olmaz ama farklı katmanlardan oluşan batarya yüzeyinin kıvrılarak, yani tıpkı tuvalet kağıdı gibi rulo yapılarak sarılmış şekli kalem pili ortaya çıkartıyor. Veya telefonlarda kullandığımız gibi daha kutu şeklinde, dikdörtgen prizma şeklinde olanlar da dikdörtgen şeklinde sarılmasından oluşuyor. Sarış yönteminden kaynaklı pillerin şekli farklı oluyor. Bunun en temel sebebi de özellikle akıllı telefon gibi incecik cihazların içerisinde daha büyük bataryalar sığdırmak için ince ama dikdörtgen şeklinde bataryalar kullanmak, daha güvenli olduğu için, daha dayanıklı olduğu için silindirik şeklindeki pilleri de oyuncaklarda veya Tesla'nın tercih ettiği gibi daha erişilebilir, daha kolay bir teknoloji olduğu için on sekiz altı yüz elli piller gibi kalem pilin bir tık büyüğü olan piller tercih edilebiliyor. Yani burada tamamen ihtiyacınıza yönelik pilleri tercih ediyorsunuz. Otomobillere baktığımızda Tesla on sekiz altı yüz elli pilleri kullanırken duyduğum kadarıyla yeni modellerde de yirmi bir yedi yüz, yani yirmi bir milimetre çap yetmiş milimetre yükseklikteki kalem pilleri kullanıyor. Farklı üreticiler, örneğin yeni üretilecek yerli otomobilde de dikdörtgen kutular halinde olacağı söyleniyor pil hücrelerinin. Tamamen markaların kendi tercihleri burada ön plana çıkıyor. Hangisini daha mantıklı görürse onu tercih ediyor markalar. Ve burada tabii pil yerleştireceğiniz cihazın hacmi, tasarımı da büyük öneme sahip. Batarya tiplerinden biraz bahsettik. Peki bataryanın iç kısmından, ana bileşenlerinden bahsetmek gerekirse, günümüzde kullanılan bataryaların pek çoğu lityum iyon pillerden oluşuyor. Lityum polimer gibi farklı materyaller de var ama genelde lityum iyon piller tercih ediliyor ve lityum da adından anlaşılacağı gibi içerisinde lityum ağırlıklı olan elbette farklı malzemeler de var. Manganez, kobalt, nikel gibi farklı materyaller de kullanılabiliyor. Pilin katmanlarını en basite indirgemek gerekirse alüminyum katman üzerine yer alan bir katot katman, az önce saydığım malzemeler kullanılıyor.
Tabii farklı üreticiler farklı malzemeleri de tercih edilebiliyor. Örneğin nikel oranını daha az alarak, daha çoğaltarak, farklı farklı oranlar, lityum oranını değiştirerek gibi daha verimli bataryaları pil üreticileri deniyor. Bataryadan devam edecek olursak, alüminyum yüzey üzerine katot kısım yani eksi yükle yüklenecek kısım oluşturuluyor. Araya bir separatör yani geçirgen bir katman yerleştiriliyor. Diğer tarafa da anot yani artı kutubuyla yüklenmiş kısım yerleştiriliyor. Anlayacağımız bataryayı en basit hale getirirsek üç farklı katmandan oluşuyor. Katot katman, anot katman ve ortada da separatör. Separatör de geçirgenliği sağlıyor ve çok önemli bir role sahip. Bundan birazdan değineceğim. Bataryanın enerjiyi nasıl ortaya çıkarttığını biraz anlatmak istiyorum. Anot yani eksi kısımda yer alan lityumlar karşı tarafa artı kutupla yüklenmiş kısma geçerken kimyasal reaksiyonla birlikte elektronlar açığa çıkıyor. Bu elektrikte ihtiyacımız olan otomobilin motorlarına, telefonumuzun işlemcisine, ekranına enerjiyi gönderiyor. Bataryayı şarj etmek istediğimizde de lityumlar karşıya separatör aracılığıyla aradan geçerek, separatörden geçerek eksi kısma geliyorlar. Yine elektronlar da eksi kısma yerleşiyorlar ve bataryamız dolmuş oluyor. Az önce size separatörün büyük bir role sahip olduğunu söylemiştim. Separatör yani anot ile katot arasındaki geçirgen yüzey çok büyük öneme sahip. Çünkü lityumun aradan geçerken maksimum verimlilikle, maksimum kolaylıkla geçebilmesi çok önemli. Bu da bataryamızın ömrünü etkileyen en önemli faktör. Bataryalar çok hassas malzemeler aslına bakarsak. İçerisinde çünkü kimyasal bir reaksiyon, bayağı bir laboratuvar gibi bir şey barındırıyor ve istenmeyen durumlarda bataryanın verimliliği, kullanım süresi, kullanım ömrü, açığa çıkartabildiği enerji miktarı çok büyük değişikliklere uğrayabiliyor. Örneğin siz telefonunuzu yeni aldığınızda bir günü rahatlıkla çıkartabilirken iki üç yıl sonra bir günü çıkartmadığı, aniden kapandığı, çok hızlı bir şekilde pilinin bittiği gibi problemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Bu ve verimliliğin düşmesinin en temel sebebi de aradaki separatör katman üzerinde lekelenmelerin oluşması. İstenmeyen reaksiyonlar oluşarak bataryada bataryamızın ömrü kısalıyor ve elektriği depolaması, daha doğrusu kimyasal reaksiyonun maksimum verimlilikle gerçekleşmesi mümkün olmuyor. Bu da bataryamızın ömrünü olumsuz şekilde etkiliyor. Peki bu durumu nasıl ortadan kaldırabiliriz? Bataryaları nasıl daha uzun ömürlü kullanabiliriz? Bunun da birkaç tane çözümü var. Örneğin telefonunuzu sıfırdan yüze sürekli şarj edip yüzden sıfıra yani tam döngüyü sürekli tamamlarsanız bataryanızın ömrünün daha çabuk bitmesine sebep olursunuz. Veya bataryayı çok yüksek sıcaklıklarda, çok düşük sıcaklıklarda tutarsanız yine bataryanın daha çabuk bitmesine sebep olabilirsiniz. Veya yüzde yüzdeyken sürekli tutmak veya yüzde sıfırdayken sürekli tutmak bataryanın ömrüne olumsuz etkiliyor. Örneğin otomobillere baktığımızda otomobillerde farklı bir teknoloji var. Az önce söylediğim gibi Tesla'larda on sekiz altı yüz elli piller kullanılıyor ve bu pillerden de yüzlerce belki de binlerce kullanılıyor.
Önce pil, yani hücreler, o ufak ufak pillerden bir paket oluşturuluyor. O paketlerden de yan yana yerleştirilerek bataryanın tamamı, o otomobil bataryasının tamamı oluşturuluyor. Tesla gibi markalarda, örneğin yeni üretilecek TOGG otomobilde de termal kontrol yapıldığı için, yani bataryanın daha fazla ısınması, daha fazla soğuması engellemek amacıyla aralardan ısıtma veya soğutma işlemlerini gerçekleştirilen kablolar geçirildiği için bataryanın istenmeyen reaksiyonlara maruz kalması olabildiğince azaltılmış oluyor. Örneğin siz telefonunuz şarjdayken hem de oyun oynamaya başlarsanız bataryanızın, daha doğrusu telefonunuzun fazlasıyla ısındığını göreceksiniz. İşte bu ısınma bataryayı olumsuz etkiliyor. Batarya içerisinde istenmeyen bir reaksiyon oluşmasına sebep oluyor. Ama Tesla gibi termal dengeye sahip batarya paketlerinde batarya fazla ısındığında soğutarak olması gereken ideal sıcaklıkta tutulmasını sağlıyor. Veya fazla soğuksa olması gereken sıcaklığa ısıtarak olması gereken sıcaklığa getirilmesi sağlanıyor. Bataryaya zarar veren en önemli etkenlerden birisi de bataryanın sürekli yüzde sıfırdan yüzde yüze şarj edilmesi, yüzde yüzde çok bekletilmesi veya yüzde sıfırda çok bekletilmesi gibi durumlar. Buna da yine markaların farklı çözümleri var. Telefon üreticisi Apple'dan bahsetmek gerekirse iPhone modellerinde örneğin gece şarja takıp sabahleyin alan insanlar için gece tamamen şarjını doldurmuyor. Yani yüzde yüze getirmiyor, çünkü eğer yüzde yüze getirirse bataryanın ömrünün kısalmasına sebep olacak. Bu sebeple sizin kalkmanıza yakın, örneğin sekizde düzenli olarak kalkıyorsanız bunu yapay zeka kendisi algılıyor ve sekizden önce yüzde yüze tamamlayarak bataryanın ömrünü korumuş oluyor. Tesla'ya baktığımızda da Tesla eğer uzun yola gitmeyeceksen, yani bataryayı hemen kullanmaya başlamayacaksan yüzde yüze şarj etme, yüzde seksene kadar şarj et. Böylelikle bataryanın tam dolulukta kalmasını engelleyerek ömrünün uzun olmasını sağlıyor. Tesla'nın bunu yapmasının bir diğer sebebi de bataryanın yüzde seksene kadar hızlı şarj olduğunu söyledik. yüzde seksen ile yüzde yüz arasında yavaş şarj olduğu için, çünkü bataryalar içerisine elektrik alan ve içerisinde bir kimyasal reaksiyon yaşayan bir yapı. Tıpkı bir leğeni hızlı bir şekilde doldurmak istediğinizde, yüksek debiyle doldurmak istediğinizde, sonlara doğru geldiğinizde etrafa sıçraması gibi suyun bataryalarda yüzde yüze kadar maksimum hızla doldurulmak istendiğinde fazla ısınma, yanma, hatta patlama gibi durumlarla karşı karşıya kalınabilir. Bunlar olmasa dahi bataryanın ömrünün kısalmasına sebep olunabilir. İşte istenmeyen reaksiyonlar ortaya çıkmasın diye telefon üreticileri, otomobil üreticileri bataryaların yüzde seksene kadar maksimum hızda şarj olmasını destekliyorlar. yüzde seksen ile yüzde yüz arasında yavaş şarj olduğu için de Tesla şarj noktalarında, özellikle Türkiye'de bir problem değil belki ama Amerika'da, Avrupa'da şarj istasyonlarında yoğunluk yaşandığı için şarj noktalarındaki sirkülasyonun hızlı olmasını sağlamak amacıyla da kullanıcılara yüzde seksene kadar cihazlarını, otomobillerini şarj etmelerini tavsiye ediyor. Peki gelelim en çok merak edilen konuya.
Haberlerde duyduğumuz bilimsel çalışmalarının paylaşıldığı o süper bataryalar ne zaman gelecek? Ne zaman telefonlarımızın bataryası çok uzun süreler gidecek? Ne zaman elektrikli otomobillerle binlerce kilometre yapar hale gelebileceğiz? İşte bu konu batarya üreticileri için fazlasıyla zorlayıcı. Pek çok üniversite batarya üreticisi bu konuyla ilgili araştırmalar, çalışmalar yapıyor. Bizlerle de paylaşılıyor ama ideal bataryanın oluşturulması çok zor. Çünkü çok fazla etken var. Ona yakın belki etken sayabiliriz. Örneğin bataryanın uzun ömürlülüğü. Yani bataryayı dört beş defa şarj ettikten sonra batarya çöp oluyorsa, bozuluyorsa, eski verimliliğini yitiriyorsa bir anlam ifade etmiyor. Aynı zamanda bataryanın tek şarjla maksimum elektrik üretebilirliğe sahip olması. Farklı sıcaklıklarda ideal ölçüyü tutturabilmek. Yani yirmi beş derece genelde bataryalar için ideal sıcaklık ama otuz beşe çıktığında bataryanın ömrü çok kısalıyorsa bu bir anlam ifade etmiyor. Yani binlerce kilometre gidemiyorsa bir anlam ifade etmiyor. Öte yandan fiyatı. Fiyat çok pahalıysa yine erişilebilir bir teknoloji olmaktan çıkıyor. E, üretim şartları, yani seri üretimde bunu kolaylıkla üretemiyorsanız yine bir anlam ifade etmiyor. Kullanılan materyaller dünyada yeterli miktarda olmayan bir madeni kullanıyorsanız yine bu da anlam ifade etmiyor. Anlayacağınız çok farklı etkenler, çok farklı parametreler var. Bunların hepsini ideal ölçüde tutturabilmek, bahsettiğimiz o süper bataryalara ulaşabilmek için bunların hepsinden ideal ölçüde yararlanabilmek, ideal ölçüyü tutturabilmek gerekiyor. İşte bunu gerçekleştirmek de fazlasıyla zor ve pek de mümkün değil açıkçası, en azından şu an için. Elbette ilerleyen zamanda daha iyi bataryalarla karşı karşıya kalabiliriz belki. Ama günümüze baktığımızda batarya teknolojisi yavaş yavaş da olsa istikrarlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Örneğin elektrikli otomobillere baktığımızda insanların, özellikle elektrikli otomobil karşıtı insanların savunduğu en büyük konulardan birisi bataryaların ömrü. Tamam, şu an tek bataryayla belki dört yüz elli beş yüz kilometre gidebiliyorsun ama yüz bin kilometre sonra çok azalacak şeklinde düşünceler veya birkaç yıl sonra çok azalacak şeklinde düşünceler var. Ama durum böyle değil. Az önce belirttiğim gibi otomobil bataryalarının termal yönetim bileşenleri, içerilerinde kullanılan farklı materyallerle ideal ölçü, bataryaların istenmeyen tepkimelere uğramaları minimuma indiriliyor. Ve böylece de bataryalar birkaç yıl değil, belki on yıl veya yüz binlerce kilometre minimum kapasite kaybıyla kullanılması sağlanıyor. Örneğin Tesla farklı batarya teknolojileri üzerinde çalıştığı ve batarya kapasitesinin yaklaşık yüzde otuza yakın artırılabileceği teknolojilerin üretildiğini söylüyor. Bunları laboratuvarlarda test ediyorlar. Yakın zamanda belki otomobillerinde uygulamaya başlayacak. Anlayacağınız batarya teknolojisi gelişmeye devam ediyor ve elbette çok iyi bataryalar, yani günlerce kullanabileceğimiz telefon bataryaları, Binlerce kilometre gidebileceğimiz otomobil bataryaları pek yakın değil belki ama güzel bir şekilde gelişme kaydediliyor. Örneğin batarya fiyatlarına baktığımızda otomobillerde kilowatt saat başına iki bin on yılında yaklaşık bin dolarken batarya maliyeti şu anda yüz elli dolar civarlarına düşmüş durumda. Bu fiyatlar daha da düşecek ve böylece özellikle elektrikli otomobillerdeki batarya maliyetleri düşürülerek elektrikli otomobiller daha da erişilebilir olacak, daha tercih edilebilir olacak. Batarya üretmek çok zor olduğu için dünyada sayılı batarya üreticisi var. Samsung, L G, Panasonic, Çinli üreticiler C A T L ve B Y D gibi iki elin parmağını geçmeyecek sayıda batarya üreticisi var. Anlayacağınız batarya üretmek fazlasıyla zorlu bir iş. Bataryaları geliştirmek de fazlasıyla zorlu bir iş. Tabii bu batarya teknolojisinin gelişmesinde en büyük katkıyı da Tesla gibi büyük otomobil şirketleri sağlıyor. Çünkü dünya şu ana kadar hiç ihtiyacı olmayan seviyede bataryaya ihtiyaç duyuyor. Ve bu batarya teknolojisinin karşılanması, daha uygun hale getirilmesi, kapasitesinin arttırılması batarya üreticileri için çok kritik öneme sahip. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek de bana destekte bulunabilirsiniz. Başka bir bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.